Merhabalar arkadaşlar, ben Utku. Videoya Türkiye'de hangi bölümü bitirdiğimle başlamak istiyorum. Karabük Üniversitesi'nde Enerji Sistemleri Mühendisliğini bitirdim. Daha sonrasında yurt dışında yüksek lisans yapmak istiyordum. Bir süre araştırdıktan sonra Almanya'nın benim için daha uygun olduğunu fark ettim. Daha sonrasında bir kez kendim denedim ve bu süreçte red aldım. Bu süreçte red aldıktan sonra bir sonraki tercih zamanına kadar beklemek zorundaydım ve bu 5-6 ayımı almıştı. 5-6 ay daha beklemek istemiyordum. Bu yüzden bu işi meslek olarak yapan danışmanlıklara başvurmaya karar vermiştim. Bu süreçte Deutschedu'nun da kurucusu olan Özlem Hanım ve Murat Bey ile tanıştım. Daha sonrasında kendileriyle bu işleme başladık. Üniversitelerden kabul aldıktan sonra vize işlemlerine gelmişti sıra. Üniversitelerden kabul alma sırasında gerçekten çok yardımcı olmuşlardı ve hangi üniversitenin hangi konulara dikkat ettiğini çok iyi biliyorlardı. Daha sonrasında vize işlemlerine başvurmuştuk. Vize işlemleri gayet güzel geçmişti. Oryantasyon sürecinde de bana çok yardımcı olmuşlardı. Ardından vize işlemlerinden sonra maalesef pandemi dönemi girdi araya. Pandemi döneminden dolayı çoğu kişi artık gidemeyeceğini düşünüyordu. Yani uzun bir süre daha Türkiye'de kalacaklarını düşünüyorlardı. Hatta uzaktan eğitimler falan başlamıştı. Ardından gerçekten Özlem Hanım ve Murat Bey'in sıkı takipçiliğinde bu süreci çok iyi bir şekilde atlattım. Benim Özlem Hanım'ın tavsiyeleri sonrasında erken olarak vizeye başvurmam çok işime yaramıştı. Çünkü vizem erkenden gelmişti ve daha sonrasında Özlem Hanım'ın Almanya'daki polislerle iletişime geçmesi sonucunda bir izin belgesi alabildim. Ve bu izin belgesiyle Almanya'ya geldim. Şu an aldığım üniversite ise Wuppertal Üniversitesi. Wuppertal Üniversitesi'nde enerji yönetimi dalı altında kabul aldım. Daha sonra dil okulundayım. Dil okulum bittikten sonra tekrardan kendi bölümümle alakalı başka bölümleri seçebilme şansım doğuyor. Bu yüzden ilk kabul alıp buraya gelmek her zaman çok önemli. Buradaki yaşam ise pandemi sürecine rağmen gayet normal ilerliyor. Sosyal mesafenizi koruduğunuz ve maskenizi taktığınız sürece her şey gayet normal. Burada yeşil alan ve açık alan çok fazla olduğu için insanlar çoğu zaman oraları tercih ediyorlar. Ve çok kalabalık da olmuyor çoğu zaman. Yani benim gittiğimde ya 3 oluyor ya 5 oluyor. İnsanlar sıcakkanlı gayet. Şu ana kadar hiç soğukkanlı bir insanla tanışmadım.
Eğitimimiz şu anda uzaktan eğitim olarak devam ediyor. Kendi ülkesinde olan arkadaşlarım olduğu için onları mağdur etmemek için uzaktan eğitim olarak devam ediliyor. Sadece dil okullarında uzaktan eğitim olarak devam ediliyor. Üniversiteler ve normal okullar normal bir şekilde açıldı. Eğer Almanya'yı düşünüyorsanız bence gayet güzel bir memleket.